Evet, Balaban Göleti videosunun sonuna geldik şimdilik. Keyfimizi yaptık. Güneş battı sayılır. Dönüş yolculuğuyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hava karardı. Dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Gaziemir'e geri döneceğiz. Saat dokuz buçuk oldu. Yani dokuz yirmi. Hadi bakalım. Bu yollarda biraz yavaş gideceğiz. Taş, toprak. Önlü arkalı. Bakın bızız diye ses geliyor önde A B S'den böyle çukurlara, taşlara gelince soran arkadaşlar oluyordu. Sebebi öndeki A B S. Yavaş yavaş gidelim. Tekerler küçük. Düzgün değil. Vizör açık giderim zaten. Yavaş gideriz. Normalde kamp e, yapılırdı. Fakat e, orman yangınlarından dolayı İzmir'de çok orman yangını oldu geçenlerde. Yasak yani ateş yakmak falan da. O yüzden tercih etmiyoruz. Ateşsiz olmaz yani oralarda. Kamp sıkıntı. Evet. Gölet gözükmüyor şu an tabii, kapkaranlık oldu. Yavaş yavaş gidelim. Ahmet de arkadan geliyor mu gözükmüyor. Bence geliyordur. İbo! İbo yavaş git İbo. Duymuyor ki beni. İbo! Yavaş git de Ahmet daha gelmedi. Aynen. Biraz bekleyelim onu. Benzinimiz de var, yeterli. Gayet. Karanlıkta bir gece çekimi. Balaban Göleti'nden geri dönüş videomuz. Çöplerinizi götürün diye uyarı. Çeşme var orada. Hadi bakalım. Ahmet geldi.
Gayet güzeldi yani, beklediğimden iyiydi. Hafta içi bir de çarşamba günü bugün. Çarşamba akşamı gittik. Kimse yoktu yani, birkaç araba geçti o kadar. Çok rahat yedik içtik, sohbet muhabbet takıldık. Yani gelinir buraya. Google'a, Google Maps'e, haritalara yazın. Balaban Göleti diye yazarsanız çıkar yani arkadaşlar. Ee, güzel, tavsiye ederim. Tabii dikkat edin. Mangal yasak, ateş yasak. Yangınlardan dolayı. Böyle kamp yapabilirsiniz tabii isterseniz. Böyle bizim gibi gelip sandalye alıp oturabilirsiniz. Takılmalık. Gayet, gayet güzel yani. Oluyor lan. Köpek herhalde şeyde. Korkuttu atlar matlar. Şu yolu atlattıktan sonra zaten önümüz açık. Gayet güzel. Aha, otoyola bağlanacağız. Bu videoların devamı gelecek. Lütfen destekleyin beni. Kanalı büyütelim arkadaşlar. Daha güzel yerlere gideceğim. Ee, kamp videolarım gelecek. Urla, Çeşme, Foça gideriz yani. Güzelmiş ev. Abone olalım. beş yüz aboneye de az kaldı. Ee, para kazanma aktif olacak sanırım. Onu da merakla bekliyorum bakalım. beş yüz aboneye geçelim. Ee, araç videosu da çekeceğim. Araç inceleme videosu. Kız arkadaşım almıştı. Ee, Peugeot iki bin sekiz yeni iki bin yirmi dört. Hani onun da inceleme videosunu çekeceğim böyle yeni araçların. Skoda Fabia'nın incelemesi vardı halihazırda kanalımızda mevcut. Bunu üst tarafta bir yere e, not ederim. Oradan izleyebilirsiniz. Link bırakırım. Araba, motor, motor incelemeleri de gelir. Hepsi yavaş yavaş olacak. İş güç tabi. Çalışıyoruz yani. Fırsat buldukça video atıyorum. Geziyoruz falan. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz hiç. Devam devam.
Şuraya bir telefon tutacağı falan olsa güzel olur. Gerçekten. Şuraya koydum. Lan bu açıldı. Lan ondan ödüm koptu ama. Allah'tan bağlılar. Yollar hala bozuk. Evet, iki yüz elli N K ile
Kayıtta mı?
kayıttayız. Gece dönüşü. Nereye gidiyoruz? Gaziemir'e.
Evet.
Evet. Nasıldı ama Balaban Göleti? Duymadı. Onun farları da iyi. Gayet güzel aydınlatıyor bence. Çinmin diyoruz. iki yüz elli N K. İş yapıyor yani, ucuz, uygun. iki yüz ellilik motor. Demek ki yüz onda kesiciye giriyor. yüz dokuzu yüz sekize azar zor görüyor. Adam basıyor. Gelirken de basmıştı. Hadi bakalım. Şu yoldan bir çıksak da rahatlasak. İçimiz dışımıza çıktı ya. Bir araç maraç gelebilir, ben sağdan gideyim arkasından. Sağ serbest. Amcam ne yapıyor burada? Bekliyor. Oh be. Havada güzel esiyor. Serinledik. Şöyle üzerimizde kapatalım. Yolumuza devam edelim. Virajlı güzel yollar. Bak bak nasıl yatıyor viraja bak.
Biz çok yatıramıyoruz ya. Ben lastiklere güvenemiyorum. Eridi bayağı, yirmi bin kilometreye geldi. O yüzden biraz savruk kullanıyorum yani. Vizör de karanlık benim, siyah vizör. Çok net göremiyorum yolu. Değiştiremedim. Hemen çıktık, hava karardı artık. Ama görüş yine var. Çok etkilemiyor. Sadece dikkatli sürmek lazım virajlarda, dönüşlerde. Ekipmanlarımın e, linklerini de atarım. Kask modelleri işte tüm dizlik, eldiven. İzmir'de Konak'ta almıştım. Mağazayı da söylerim yani. Yazarım onları açıklamalara. Ahmet geliyor arkamızda takipte. Umarım sesi iyi geliyordur. Çok güzel bir yolculuk oluyor. Önlü arkalı böyle. Önden de bir motorcu gidiyor. X-Max mi ne o? Orada çok güzel bir viraj var. Harika, bayıldım. Tabii çok yatıramıyoruz. Kuryemiş galiba. Aynen. P C X mi o ya? P C X gibi duruyor. Arkadan öyle benzettim. Yol çok karanlık. Arkaya çakar takmış bak. Böyle güzel gece görüş. Arabalar görmüyor çünkü motorlar hiç. İyi yapmış. P C X gidiyor. Kurye gibi bir arkadaş. Geçelim şöyle. Ahmet biraz arkada kaldı ama olsun. Yetişir o bize. Gerçekten Gaziemir'den çok yakın. yirmi dakika. Takribi. İster arabayla, ister motorla. Motorla bakın çok rahat geliniyor yani P C X'le böyle. Tabii bir cross motor olacak. Ee, aşırı zevkli olur. Daha da ilerlere ormanın içine girebilirdik de bununla girilmez.
Ya arabayla gelmeye bile gerek yoktu. Biz kask bulamadık Ahmet için. Hem dedik sandalyeleri şimdi sırtımıza, çantada almayalım. Rahat rahat arabada geleyim dedi. O biraz korkuyor motordan da, hani arkama binince çok otuz beşi kırkı geçtirtmiyor bana. Bağırıyor. Diyor geç, hani tehlikeli biliyorsunuz motor. O yüzden o da arabayla geldi. Daha iyi oldu. Eşyalarımızı koyduk. Alışveriş yaptık. Yedik içtik. Güzel oldu yani. Az kaldı. Birazdan çıkarız otoyola. Arkada da bir araç trafiği. üç dört araç var. Çok güzeldi her şey gerçekten yani. Beğendim Balaban Göleti'ni. Buraya daha sık gelinebilir. Daha farklı zamanlarda gelinebilir. Gerçekten keyifli, böyle bir arkadaş ortamıyla iki üç kişi geleceksin. Ya ateşten dolayı çadırda, çadırım var çok güzel. Decathlon'dan aldım, sandalyem hepsi var. Yani P C X'in altına bile sığıyor hepsi. Öyle alıp sırtıma da bir çanta takıp çok rahat gidebilirim. Fakat ya burada tercih etmem. Başka yerlerde yapacağım. Urla taraflarında güzel bir koy olur, bir yer olur, bilindik bir e, kamp alanı olur. Orada yaparım. Çünkü burada ateş zaten yasak. Güvenli değil. Domuz falan yani böyle çok görmemiş arkadaşlar için bilmiyor ama yine de ne olur ne olmaz. Manzaramızı gördük. Manzara gayet yani büyüleyici diyemem ama enfesti. Ben daha küçük bekliyordum. Büyükmüş. Alan var. Hadi bakalım. Yol da güzel. Sadece o taşlık kısım kötüydü. Burası tertemiz.
Çok az kaldı artık. Evleri gördük, şehre geldik. Abim çok hızlı geliyorsun bak. Bir genişten alayım da. Nasıl Allah. Hoppa, çok güzel hopladık. Kasisi görmedim. Üzerinde etkisi var. Peugeot ne bu? üç bin sekiz galiba aynen.
Ulan kas, kasis varmış.
Uçtum ben, zıpladım böyle.
Buradan havaya uçtum.
Yemin ederim zıpladım kasiste.
<laughs>
Görmedim ben. Viz
Kasisi görmedim. Uçtum.
Vizör de kapalı ya. Vizör siyah benim. Hiç gözükmüyor.
Buna koyayım ya.
Senin ışığınla geldim. <laughs> İyi oldu böyle. Zıpladık Allah'tan çok geldik, uyandık.
Bir kendimize geldik. Uykumuz açıldı.
O zaman buradan nereye?
Buradan dümdüz.
Hayır yani e- eve gitmeyek.
Eve gitmiyor muyum?
Şakasına diyorum ya.
Kasisten güzel uçtum ama korktum ama.
Ben de evet. Abi iki yüz ellilik motor kalkıyor tabii. Ben tam gaz vermedim ama versem de geçemem yani, imkansız. Aslı gitti. Yavaş oğlum yavaş Ahmet. Arkada kalıyor sonra. Normalde ben bu motoru çok iyi açtım. Işıklarda böyle çok güzel kalkıyor. Ama tabii iki yüz ellilik motor. Devir vitesini ayarlıyor. Basıyor gidiyor. Yavaşlayalım biraz. Ahmet'i bekleyelim. <clears throat> elli diyor buralarda. elli beşe gidiyoruz. Makul.
Ahmet'i bekleyelim. Çok bas, iyi bastın ha.
Orada bir basasım geldi ya.
Tam dip gaz mı yaptın?
Boşluğu yakalayınca bir yapıştırdım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Kanka iki yüz ellilik ya bu. Sana yetişmem imkansız. Açtım ben. Ama gitmiyor. Elcik korumalar. Üzeri kapatalım yine. Rüzgar geldi. Sen önden git. Ben seni takip edeyim. Bak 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 nasıl makas atıyor. Bak bu hızlarda gerçekten P C X, bak titreşim yok şu an. seksen altı bak o kadar konforlu ki. Ayaklarını uzat, uzatmaya da şöyle. Yani o kadar rahat ki. Ya motor salonda koltukta oturuyormuş gibi. Çok konforlu. Abi yüzlere çıktığında bu, bu motor titriyor abi. İnceden ayak parmaklarım titriyor. Bazen terlikle falan sürmüştüm. O zaman çok bariz belli yani. Ben geçemedim, o geçti. Şöyle bir geçeyim. Kusura bakma. Benim motor anca bu kadar açıldı. Seni de şöyle geçelim, tamam. Motor gitmiyor ya. Adam nasıl uzuyor işte. Forza'ya geçme zamanı geldi artık. Allah sol şeritten inmez. Ahmet kim bilir nerede çocuğu gene. Hektik. Oy. İbo bildiği için yolu mecbur onu takip ediyoruz. Ama biz de bir kere gittik geldik, şu an öğrendik gibi. Çok zor değil. Tır dönüyor ya geri geri.
Ahmet burada mı?
Ha? Ahmet arkada kaldı ya. Biz solladık ya orada bayağı onu. Yeşildeyken Ahmet gelir zaten.
Şöyle sağa geçeyim. Nereden gideceğiz ki? Düz herhalde. Hah, tamam. Burada biraz yavaşlayayım. Ha, hatırladım lan burayı. Şimdi oldu. Bu dönem işte sıkıntı, bir kere kazaya denk geldik burada. Bütün buralar yıkılmış zaten hep. O kazadan dolayı. Ahmet mi? Ahmet. Polis kontrol noktası mı? Ne var burada? Evet, polisleri de atlattığımıza göre devam edebiliriz. Benzinim de az. Motorun gaz yememe sebeplerinden biri de bu. Ah. Önlü arkalı geldik. Aynen, tamam. Doğru yere girdi. Harika. Geldik. Aa, kırmızıya da kaldık. Aa. Buradan dönemiyoruz.
Bak hareket çektin ama şu an öpücükle kurtardın.
Kurtarırım.
Teşekkürler. Biz onu videolara alıyoruz, kayıtlara.
Oğlum aynanı kırarım ha.
Aman bak ayna kırma videosu gelir.
Ben de sizin aynanızı kırarım.
<laughs> Bizimki ne olacak oğlum?
Bir özenmedi değil arkanızdan gelirken şimdi iki tane motorlu.
Atlayacaktın arkama. Kafama olur. Arkadaşlar motorcuya şiddet.
Kask nasıl motor kasabasın sen ya?
He?
Kask yok. Motor kasabasın sen.
Kask var oğlum, görmüyor musun şu an?
Lan oğlum üçüncü kask nerede?
Evde kaldı Turgutlu'da. Onu getireceğiz senin için. Hadi be, ne ışıkmış be. İbo fena sürdü ya.
O iyiydi.
Hiç beklemiyor abi. Ben korkuyorum, sen geride kalacaksın. Yolu şaşıracaksın.
Bak Ahmet senin sorumluluğunda, sen benim sorumluluğumdasın.
Navigasyon aç.
Tamam.
Ben seni takip ediyorum.
Ben ben ortanca kaldım. Ortada kaldım.
Arkamda çünkü seni anlayamıyorum. Gündüz anlayabiliyorum da akşam far var. Sen misin başkası mı?
Sen navigasyon aç.
Evet. Çok benziyor arabalar birbirine.
Harbi ya.
Lan bütün farlar
Sen geri dönüp şeye mi döneceksin?
direkt içeri gireriz ya.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir Balaban Göleti macerasından döndük. Işık da yandı. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi siz de geçin bakalım.